Selamünaleyküm arkadaşlar. iki bin on dört, iki bin on üç, iki bin on beş model Audi'lerin, yani A dört, A üç değişen bir şey yok, saat ayarı için. E, kontağı açıyoruz. Hemen burada stop düğmesine basıyoruz. Basınca burada time diyor, görüyorsunuz. Buradan time'ye basıyorsunuz. E, hemen buradan, buradan ayar yapabiliyorsunuz. Yani saat tarih ayarı olarak demek istediğini gösteriyor buradan. Buradan time'ye basalım. Pardon, şuradan. Evet. Saati şu an ayarlıyoruz. Örneğin şu atımız, saatimiz şu an kaç efendim? Ee, şu an on iki yirmi bir. on iki yirmi bir alıyoruz. Bir alt menüye geçiyoruz. Tarihe giriyoruz. iki bin, iki bin yirmi ikideyiz. Evet. Bugün, e, üçüncü aydayız. Evet. Daha sonra bugün ayın yirmi sekizi. Evet. Tamam diyor. Saat ayarı o. Başka bir şey yok arkadaşlar. Olay bu yani. Mersin Boyacı Hükümet Oto Elektrik Oto Klima. Saygı ve sevgiler sunar.